üç artı iki oynuyor olacağız ve E dörtte oyunumuza başlayalım. Bakalım bugün yine açılışlar üzerine konuşuyor olacağız, varyantlar üzerine yorumlar yapıyor olacağız ve keyifli bir maç, keyifli bir zaman geçirmek dileğiyle. Hadi bakalım E dört, C beş, Sicilya, at F üç ile oynayalım. Burada birçok farklı seçenek var. D altı geldi. Bir D dört oynayalım. Bakalım nasıl bir varyanta gireceğiz. At çarpı D dört ve at F altı. Bir tür at C üçten savundum. E dört karesini A altı. Peki. Bir G beş oynayalım. Biraz oyunu değiştirmeye çalışacağım. Pozisyonu farklılaştırmaya çalışacağım. E altı var. Şöyle F dört oynayalım. Atak oynamaya çalışalım. At D dört. Atı B üçe çektim. Vezir F üç gelip uzun rok yapacağım. Planlama ve dizilim olarak aklımda olan detay bu. Acaba buna kaybediyor muyum? Bir şey yok şu anda değil. Şu anda değil. Ne var? File yedi var. Oynanılabilir. G beşi sürdürmüyorum. Vezir F üç uzun rok ve fil D üç herhalde dizebiliriz pozisyonda gibi geliyor. Evet. Bakalım file yedi bekliyorduk. Bir tur vezir F üç dedik. Burada şeylere dikkat etmek gerekiyor tabii ki. Rakibin at alır E dört gibi açarak saldırılarına bakmamız gerekecek. Vezir C yedi uzun rok. Şimdi tabii ki B beş tehditleri söz konusu tahtada. Hani bizim acilen fil D üç gelip diğer kaleye gelip ve oyunu açmak için oynamamız lazım. Fil D üç. Güzel. Bir tur şah B bir saklamamız lazım. İlginç. Bunu beklemiyordum bu arada. Hani o tarafa neden rok yaptığını anlayamadım. Biz bir tur şah B birimizi gelelim. Şimdi fil F ikiyi görüyorum bu arada. Bakın buradaki zayıflığı acaba kullanma fırsatını yakalayabilirim. Fil F iki, at A dört. Mesela gel dönelim. Fil F ikiye gelelim. Şimdi at A dört, at B altı isteyeceğim. Zayıflığı kullanacağım. Aa, bu biraz cesur bir hamle oldu ya. B beş. Peki. Hatta bir manevra şu an yapamıyorum. Alsam ne olur acaba ya? Alsam alsa alsak müthiş karışır ortam. Hadi bir deneyelim bakalım. Fil alır B beş. Şimdi at alır B beş var. At D altıyı da düşürebiliyorum bu arada. Yani şu an değil ama ha, bakalım nasıl kullanabilirim pozisyonunu kendimize faydalı olarak. Herhalde bir C dört nasıl C dikeyini açmak adına İyi olabilir. Bir C dört gelelim. Acele etmeyeceğiz burayı. Şimdi aklımda olan dizilimlerden birisi bu. Kaleyi şahla aynı dikeye getirebilirim. Ve D altıya olan baskını rakibin taşları çalışmıyor. Bu bize bir fırsat yaratması lazım tahtada. E beş var mı? Şu anda yok. E beşi kullanamıyorum şu anda. Yani şu detay hoşuma gitti benim. Tabii ata dikkat ederek. Ata dikkat ederek. Kale C bir, kale H D bir ve atak planı hoşuma gitti. Ne, ne yapmaya çalışıyor? Anlamadım bu hamlesinin amacını. Bunu almak istiyor. Atı buraya gelmek istiyor sanırım. Gelsin. Alsın bunu. Hiç ilgilenmemize gerek yok bence. Çalışmayan diğer taşı getirelim. Şimdi buraya gelecekse de vezir alır F dört var. Okey. Şu an kalemiz aktifleşti. Eş zamanlı olarak. Tamam, şimdi bunu alabiliyorum. Çatal yok zaten. Şimdi bana bu fırsatı da verdi bu arada. Evet. Şimdi at çarp at A yediyi de kullanabilirim. Hatta A yediye tabii şah C yedi var pozisyonda. Şu C beşi bir açsam rahatlayacağım. Ama bunu almak istiyor da alamaz ki şu anda. Ne olabilir mi anlamadım. At A yedi gelsem şeye kaçsa bunu sürsem aldı. Tamam, şah çekelim. Kalemiz aktifleşsin. Şimdi bu da var. Bunu gelsem bunu almak istiyor. Abi çok kötü oldu onun için. Tamam. Direkt açmazdan faydalanabiliyorum pozisyonda. Şimdi at G dört oynayabilir. Ona da bir şeyler var mı acaba? Şah falan. Var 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 var. Bak şimdi. Buraya hesaplayalım. At C beş şah. Açarak şahımıza gelecek. Buradan şah çeksek ya da buraya dönse yine aynısı. At C beş şah. <laughs> Bayağı sorun yaşayacak buradaki pozisyonda. Şimdi buraya gelmek zorunda da buraya gelmek zorunda. Her ikisinde de bu var. Buraya karşı zaman ama sanırım alamıyoruz ya. Var mı öyle bir detay? Hmm. Buradan şah çeksem burası var. Dur şuradan bir şah çekelim bakalım kaleyle. Şimdi buraya gelecek. Alamıyorum veziri, o da alacak çünkü. Ama şunu gelebilirim şimdi.
Şah çekebiliyor muyum? Burası yok. Burası yok. Tamam, veziri gelelim şöyle. Şimdi at çarpı F iki alacak. Mat var mı? Yok şu anda. Tamam, vezir çarpı F iki alırız basitçe. Sonra zaten kale C yedi istiyorum zaten. Direkt kale C yedi var mı? Buna bakalım. Direkt kale C yedi. Vezir alır. At alırım. Sonra bunu alır. İstediğimiz bir şey olmaz. Acele etmeyin. At çarpı F iki, vezir çarpı F iki var. Kaleyi gelip durdurmaya çalışırsa pozisyonda bu sefer vezir F yedi de istiyoruz. Topluyoruz ya piyonları falan. Bayağı etkili bir saldırı planı bulduk aslında. Şimdi vezir F yedi analizde merak ediyorum. Oradaki pozisyonda ekstra bir şeyler çıkarma fırsatımız olacak mı? Bunu da görmüş olacağız. Bakalım vezir neden oraya geldi? E, mat ettik biz. E, mat ettik. Kale C yedi. <laughs> Bayağı agresif oynadığımız bir maçı güzel kazanmayı başarmış olduk. Şöyle bir analiz edelim. Pozisyonu bir konuşalım. Yani ee, devamında nereleri hatalı oynamışız? D altı, D dört, C D dört. At D dörtten bahsettik. At F altı, at C üç. Ya burası normal bir Sicilya. Şimdi buradan Najdorf'a giriyor pozisyon. A altı oynamasıyla beraber. Biz de burada fil G beş tercih ettik. F dört tercih ettik. Burası bence gayet yolunda. Şimdi at C altı biraz ilginç bir hamle olarak görmüş. Vezir B altı varyantı tavsiye ediliyor. Ona da yine vezir D iki var pozisyonda. Şimdi vezir çarpı B iki alırsa kale B bir, vezir A üç sonrasında biz E beşte merkezi açıp oynayabiliyoruz. Ya da F beş saldırıları da olabiliyor açıkçası tahtada. Yani biraz piyon verip sanırım agresif bir saldırı araştırıyoruz. Bence siyahların belki makinede bilgisayarda eşit verse bile siyahların çok doğru hamleleri bulması gerekecek. Çok aktif taşımız var. Bu da bence baş ağrıtıcı olacaktır rakip için. At C altı. Şimdi evet, at B üçümüz beğenilmemiş. Oynanılıyor mu? Oynanılıyor ama at çarpı C altı bize ne kazandırıyormuş onu görelim. B çarpı C altı sonrası A, direkt E beş ile parçalayabiliyormuşuz. Yine rakibin gelişim eksikliğinden faydalanıyoruz demek ki. Çünkü bu oynanılmıyor. Vezir çarpı D sekiz, şah çarpı D sekiz. Şimdi burası düştü. Buradan H altı ile kurtarmaya çalışsa da değişim sonrasında yine sanırım iki, dört, beş piyon, altı piyon. Bir piyon avantajlı kalmayı başarıyoruz. Burayı kaybetmeyiz kolay kolay. Bakalım. Geri dönelim. Okey. Sanırım at B üç beğenilmemiş. Fil H dört tamam. Fil E yedi. Vezir F üç. Vezir geldi. Ve uzun rokla beraber oyun daha önce ne kadar sık oynanılıyor pozisyon emin değilim ama bence burada bizim şansımız var. Hakikaten beyazlar olarak. Bakalım şimdi. Fil D yedi. Peki. Evet, fil D üç.
Burada at çarpı E dört gösteriliyor. İşin gerçeği. Ee, burayı bir düzenlemek de istiyorum ama. Evet. Şimdi bakalım. Uzun, ya bu uzun ok çok riskliydi arkadaşlar. Çünkü burası çok zayıf. Normalde bir kısa rok atıp buradan saldırı araması gerekiyor. Siyahların ki karşı atak olarak biz de buradan oynayacağız G dört'le beraber. Yani ters tarafa rok teması diziliyor. Siyahlar buradan atak edecek. Biz buradan atak edeceğiz. Aktif saldırı, aktif pozisyonu yakalayabilirim. Avantaj sağlayacağı bir yapı. Ters tarafa rok. Peki burada ne var? Fil D üç uzun rok. Şimdi burada biz şaha geldik. Şah B bir de beğenilmemiş pozisyonda. Ben acele etmek istemedim. Sanırım yine fil F iki tercihi düşünülüyor olabilir. Şah B bire bu çok kötü bir hamle. Çünkü taşları çok sıkıştı. Şimdi fil F iki, B beş hamlesi. Evet, bu çift soruymuş. <laughs> Biz olayı karıştırmak isterken aslında basitçe sanırım eksik olan taşı getirebilirmişiz ya da A dört'le belki zayıflık yaratmak. A dört varmış burada. Evet, burası zayıf. Şimdi bu yok pozisyonda. Fil çarpı altıdan kaynaklı olarak. Evet. Fil çarpı B beş çift soru çıktı. Ama rakip doğru oynayamadı ve burada zaten Tal'ın söylediği bir şey var. Bazen fedalar rakibin zorla, yani rakibin pozisyonu zorlaştırdığımız ve pozisyonda aktif kaldığımız zaman hata yapma ihtimalinin çok yüksek olduğu gerçeği de söz konusu. Çünkü bilgisayar hamlelerini bulabilmek her zaman mümkün değil. Satrancın içerisindeki psikoloji boyutunu da unutmamak lazım. Tabii ki bu benim fedamı doğru kılmıyor. Fakat biz oynadığımız pozisyonu bunu düşünerek, çünkü her şeyi hesaplamadan aldığımız bir varyanttı ve oyunun devamında hata yaptığı için avantaj sağladık. Yoksa konum eşitmiş. C dört de çok beğenilmedi. Rakibin D beşte pozisyonu açma fırsatı olduğu için G beş çok doğru bir tercih değil. Kale C birimiz çift soru. Hala G çarpı F dört. Diğer kaleye geldik. Vezir çarpı F dört. Sanırım burada alarak çift soruyu çekmiş oldu. Çünkü bize aktif bir oyun vermiş oldu pozisyonda. Şahı götürdüğü yer ise çok daha kötü. Vezirle aldık. Hala at C beş de varmış bu arada burada. Ben burada fark ettim. At C beşe şah kaçtı. Ha, ilginç. Burada at çarpı E altı da olduğundan bahsediliyor. Peki at çarpı E altı bize ne sağlayabilir? Şah D yedi. Aa, tekrar bir at C beş var. Şah C sekize şah çekiyoruz. Vezir F beşten. Vezir F beş şah var. Şimdi şah C yedi. At B üç şah. Şah B yediye mat varmış pozisyona. Vezir D beş ile beraber bu da oldukça şık bir pozisyona olayı getiriyor. Ama biz biraz farklı oynadık.
Ve burada aslında rakip bu hatayı yapınca mat ettik. Burada vezir çarpı F iki de beğenilmiyor ama kesin kazanç artık burası pozisyon bize. Çok ciddi avantajımız var. Sanırım mat kaçırıyoruz uzun vadeli. Ama kolay değil tabii ki burayı bu kadar kısa zaman içerisinde hesaplamak. Vezir F iki ve devamlı çift soru çekildi. Direkt mat ettik. Burada kale C sekiz gibi bir şey gelse bile vezir gidecek. Veziri buraya gelse yine kale C yedi var. Pozisyonda vezirin gideceği yer yok. En doğrusu vezir C sekiz herhalde. Ona da vezir alıyoruz zaten. Çok net bir kazanca doğru ilerlemiş oluyoruz. Evet. Agresif bir oyun yakaladık. Bazen Sicilya'da özellikle ters tarafa rok atılan pozisyonlarda çok daha agresif maçlar olduğunu da söyleyebiliriz. Belki bir gün bunlarla alakalı da analiz yaparız ve ters tarafa roktaki kuvvetli saldırı planlarını inceleme fırsatımız olur. Ama bugünlük burada kalıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.